Ben ölüleri seviyorum. Birdenbire cenazenin üstü açıldı. Ürktüm. Bir hafta suda kalmıştı, getirdiler. Yıkayacağım. Elimi attığım yer vücudu dökülüyor. Derisi dökülüyor. Ben içeri girdim. Komple simsiyah kömür gibi olmuştu. Suyu tuttuğum zaman üstündeki o yanıklar dökülüyor. Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorum mesela cenazenin üstüne. Ama bazı cenaze oluyor ki bildiğimi de unutuyorum. Besmele bile çekemiyorum. Cenaze öldüğü zaman zaten yıkayan kişiye seslenir. Ne olur beni yavaş yıka, incitmeden yıka. Daha yeni Azrail'in elinden çıktım. O çığlık çığlığa bağırıyor zaten. Ben mezarlığa bir girdim ki kapıya kadar cenazeler düzülü. Ve de o gün girdim, 7 ay sonra çıktım o mezarlıktan. Cenaze bir imamın karısıymış. O kadar güzel kokular serpilmiş ki o morga anlatamam size. Yüzü de güleç bir şekilde. Mersin'e giden o yanan kız rüyama girmişti. Rüyamda cennet bahçesinde oturmuş, bana sesleniyor. Sen beni yıkadın, sen benim yanıma gel. Bütün cesetlerin içinde düşünsene bir kalmak. Her tarafı sağına soluna bakıyorsun, ceset dolu.
Sizi tanıyalım.
Ben Bayan Gassal Asiye Bozkurt, 2012'den beri cenaze hizmetlerinde görev yapmaktayım.
Peki gassal nedir, ne iş yapar?
Gassal ölü yıkayıcı demektir. Bize haber gelir, gideriz orada, morga geçeriz. Yıkama işlemi yarım saat 40 dakika falan sürer. Son görevimizi yapıyoruz yani.
Vefat eden biri nasıl yıkanır, süreç nasıl ilerliyor?
Vefat eden birisi öncelikle morga alınır, ölüm raporu çıktıktan sonra. Gassal devreye girer, içeri girer, onu hazırlar. İslami şartlara göre uygun bir şekilde yıkamaya başlar. 3 kere abdest vermek gibi önce namaz abdesti, sonra 2 tane gusül boy abdesti. Cenazenin kuru hiçbir yeri kalmama derecesince onu dikkate alarak güzel bir şekilde yıkamak gerekir. O da bir vebaldir.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
12 yıldır yapıyorum. Günlük hiç çıkmasa mesela bir tane çıkıyor. Hiç çıkmasa.
Yani 10 senede 4000'e yakın olmuş olabilir.
Evet, 4000'e yakın diyebilirim.
Güzel kokan bir cenaze yıkadığınız oldu mu?
Evet, bir tanesi denk gelmişti bana. Çok beni etkilemişti. Cenaze bir imamın karısıymış. İçeri girdim. O kadar güzel bir koku geliyordu ki daha arkadaşım, ahiret bacım var bir tane. Ona anlattım. Dedi şehit olabilir Asiye dedi. Kanserden vefat etmişti. O kadar güzel kokular serpilmiş ki o morga anlatamam size. Yüzü de güleç bir şekilde. Rabbim mekanını cennet etsin inşallah.
Kötü kokan bir cenaze oldu mu?
Bir tane su kanalında bir bayan bulunmuştu. Bir hafta suda kalmıştı. Bir hafta suda kalmıştı, getirdiler. Yıkayacağım. Elimi attığım yer vücudu dökülüyor. Derisi dökülüyor. Ben de morgda Ali hocamı aradım. Dedim hocam durum böyle böyle. Abla dedi sadece dedi su tut dedi. Abdestini ver dedi, kapat dedi. Sünger falan hiçbir şey sürme dedi. Bu şekilde yıkadım. Hem ama şimdi suyun içinde kala kala zaten vücut çürüyor. Çürüdüğü zaman da koku yapıyor.
Rüyalarınıza giren bir cenaze oldu mu?
Bir tane cenaze vardı. Ablasının evini düzmeye gitmişti Mersin'e arabayla. Orada tüp patlamıştı, herkes çıkmıştı, o çıkamamıştı. Kızın elleri kupkuru kalmıştı. Bir hafta öyle aklımdan çıkmıyordu. Mersin'e giden o yanan kız rüyama girmişti. Ben onu yıkadım. O gece rüyamda cennet bahçesinde oturmuş, bana sesleniyor. Sen beni yıkadın, sen benim yanıma gel. Sanki bir masa kurmuşlar da ben yanına gittim oturdum. O beni çok etkilemişti.
Yanmış bir cenaze yıkadınız mı?
Evet, yıkadım. Bir tane özürlü bir bayan, tüp mü devrilmişti, kadın kömür gibi olmuştu. Otopsi yapıldı, otopsi doktoru bana seslendi. Hocam dedi, sadece dedi cenazeyi yıkayın, dedim tamam. Sorun olur mu dedi, yanmış dedi, dedim yok sorun olmaz dedim. Ben içeri girdim, sadece kömür gibi. Suyu tuttuğum zaman üstündeki o yanıklar dökülüyor. O kadar ondan etkilendim ki dışarı çıktım, hocaya sordum. Dedi abla sadece su dök dedi, kefene sar dedi. Ondan çok etkilenmiştim.
Cildi dökülüyor muydu böyle?
Komple simsiyah kömür gibi olmuştu. Yanmıştı.
Deprem sırasında kaç cenaze yıkadınız? Duygusal olarak sizi nasıl etkiledi?
O gün herkesin bir planı vardı. Herkes bir şeyler için çabalıyordu. Ben dahil. Sabah ezanla namaza kalktım. Dedim daha yarım saat var. O gün de arkadaşlara kahvaltı hazırlayacağım. Dedim biraz daha uyuyayım ki kalkıp hem namaz kılayım hem de kızartma yapayım dedim. Zaten geri yatağa gelip uzanmamla birdenbire deprem vurdu. Hayatımızın birdenbire altı üstüne geldi. İkindiye kadar evdeydim, ondan sonra mezarlıktan çağırdılar. Ben mezarlığa bir girdim ki kapıya kadar cenazeler düzülü. Ve de o gün girdim, 7 ay sonra çıktım o mezarlıktan. İşten ayrılamıyorsun. 7 ay ben o mezarlıkta kendi odamda kaldım. Yıkama işlemi yoktu. Hani içecek suyumuz yoktu.
İlk 3 gün sanki benim psikolojim bozulmuş gibi, sanki bitkisel hayata girmiştim ben ya. Üçüncü günden sonra ben çarşıya çıktım, kendime geldim. Bütün cesetlerin içinde düşünsene bir kalmak. Her tarafı sağına soluna bakıyorsun, ceset dolu. Sabah 7.30'da kepçeler başlıyor. İllerden gelen kepçe, cenaze araçları, bize yardım için gelenler, gönderenler hepsi sırayla bir tarafta eşiliyor. Bir tarafta cenazeler geliyor, teyemmüm abdesti veriliyor arabaların içinde ve de cenaze namazı kılınıyor. Sanki çiçek ekersin gibi yan yana dizip gömüyorlar. Erzurum'dan, Urfa'dan, Diyarbakır'dan bayan gassallar geldi bana yardım etmek için. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim hepsinin mekanını cennet etsin inşallah.
Parçalanmış, bozulmuş veya kurtlanmış bir cenazeyle karşılaştınız mı?
Evet, karşılaştım. Bir tane bayan kimsesiz de evinde ölmüştü. Kadın 3 gün boyunca içeride kalmış, kimsenin haberi yok. Kadının vücudunda su bağlamıştı artık. O kadar kokuyordu ki hiç kimse içeri girmedi. Sadece ben yıkadım. Ama o cenazede o kadar ağladım ki anlatamam. Biraz önce sordunuz parçalanmış cenaze denk geldi mi diye. Depremden önceki yıllarda Çakal tarafında bir yere işe giderken kaza yapmışlardı. 15 cenaze birden gelmişti o sırada. Kimisinin kolu, kimisinin bacağı. O kadar yani kötü olmuşlardı ki anlamam. Gece saat biz 4'e kadar cenazeyle uğraşıyorduk o gün. Ne yapıyorsun? Cenazeyi yan yana koyuyorsun kefen içinde, pamukla sarıyorsun, ondan sonra kapatıyorsun. Parçalarını bile yani yanına indiriyorsun. Hani kim neyi bulduysa battaniye sarmışlar mesela, ceset torbasına, çarşaf üstüne atmışlar. Hangisi denk gelmişse yani o şekil geldiler.
İlk defa tanıştığınız birine mesleğinizi söylediğinizde size nasıl davranıyor?
Ürküyorlar, <laughs> korkuyorlar. Bazı tanıdıklarım var, benim elimden yemek yemiyorlar. Cenaze yıkıyorum diye.
Peki bu durum sizi nasıl etkiliyor?
Hiç etkilemiyor. Hiç takılmıyorum ben böyle şeylere. O benim işim, ben severek yapıyorum. Kim nasıl davranmak isterse kendileri bilir. Bir kere bir teyzenin yanına gitmiştim, yanına oturdum. Teyze benim yanımdan kalktı, ta ileri gitti oturdu. Ben cenaze yıkadığım için. O beni güldürmüştü. Dedim yanıma oturmayınca ölüm sana gelmeyecek mi? Atlayacak mı seni acaba? Bir de beni gördükleri zaman ölü akıllarına geliyor o yüzden. Hani ben cenaze yıkadığım zaman beni gördüğü an ilk etapta ölüm geliyor akıllarına.
Yaşıyormuş gibi hissettiğiniz cenazeler oldu mu?
Bazı cenazede Kur'an-ı Kerim'den ayetler, şunlar bunlar okuyorum mesela cenazenin üstüne. Ama bazı cenaze oluyor ki bildiğimi de unutuyorum. Besmele bile çekemiyorum.
Hani o benim elimdeki bir şey değil. Ben şu şekilde yorumluyorum, kişinin ameline göre. Bir cenaze vardı mesela, 400 yataklıda yıkadım. Daha Ali hocama da sormuştum bunu. Ben hiç bilmediğim bir aşir okudum. O cenazenin üstünde. Okudum ve de dışarı çıktım, okuduğum aşiri de unuttum. O kişinin ameliyle alakalı. İnsanı etkiliyor, bazen çok güzeller. Hepsi güzel, hepsi Rabbime gidiyor. Rabbim mekanlarını cennet etsin.
Cenazeyi yıkarken hangi malzemeleri kullanıyorsunuz?
Hangi malzeme? Mesela kefen takımı gelir. Sabun, ondan sonra sünger dediğimiz dört köşe. Çünkü hani vücut cenaze öldükten sonra diyor ya hani 90 kılıç darbesiyle ölmüş gibi. O kadar ki acı çekiyor ya. Cenaze öldüğü zaman zaten yıkayan kişiye seslenir. Ne olur beni yavaş yıka, incitmeden yıka. Daha yeni Azrail'in elinden çıktım. Hani kimisi bilmiyor cenazeye giriyor ama lüflemeye başlıyorlar. O çığlık çığlığa bağırıyor zaten. O kadar o eziyet görmüş ki onu incitmeden sakince, yavaş bir şekilde yıkamak gerekiyor. Sünger, sabun, su, başka bir şey değil. En kolay ölüm Hazreti Ali söylüyor, 70 kılıç darbesiyle düşün. Bir de daha zorunu düşünelim. Toprak aldığını geri vermiyor. Mümkün değil. Önemli olan hayattayken birbirimizin kıymetini bilmek. Allah rızasını gözetip de yaşamak.
Cenazelerden korkuyor musunuz?
Hayır, cenazeleri çok seviyorum. Cenazelerden korksam zaten burada benim işim olmaz. Onlardan bir zarar gelmiyor. Onlardan korkmuyorum.
Sizi derinden etkileyen bir olay oldu mu?
Mesela depremden sonra intihar edenler. Bir tane hastaneye gitmiştim depremden sonra. Babası hem kızını sıkmıştı hem kendisine sıkmıştı silahla. Ona çok üzülmüştüm. Hani insanların psikolojisi bozuldu, imtihan olduk. Evet öyle ama o imtihan da kıyamet gibi ondan ders almaya gayret etmiyoruz.
Peki canlanan bir cenaze oldu mu? Hareket eden.
Öyle bir şeye hiç denk gelmedim. Herkes bunu bazen soruyor. 12 yıldır bu görevi yapıyorum ama hiç canlanan cenazeye denk gelmedim. Bir kere 7 tane doktor muayene etmeden morga cenaze inmez.
Hamile bir kadının cenazesini yıkadınız mı?
Bir tane cenaze vardı mesela, Adıyaman'da çadırda kalıyordu. Ondan sonra konteyner kayınpederiyle gelmişti. Burada çocuğu soğuk almasın diye Tut ilçesine gidiyor. O gecede sel olduğu için kadın selde gidiyor. Çocuğu kayboluyor. Kadının bir uzvu kaybolmuştu, kesilmişti. Ona çok üzülmüştüm. Hem hamileydi hem çocuğu vardı. Onu yıkadım, çok çok üzüldüm. Nasıl abdest vereceğimi bilemedim.
Bir gün sonra da çocuğu bulundu. Çok üzüldüm, ağladım ben o cenazede.
Neden gassal olmak istediniz?
Ben ölüleri seviyorum. Bazen böyle söylediğim için kötü tepki de alıyorum. Diyor ki ölü sevilir mi? Onlardan zarar gelmiyor kardeşim ya. Gerçekten onlardan zarar gelmiyor. Bir dirinin yanında oturduğun zaman sen hiçbir günah işlemesen yine işliyorsun. Ama cenaze senin yanında 24 saat kalsa da sana günah işlettirmiyor ki. Onlar zararsız. Bir de önemli olan şu ki hiç tanımadığın bir insanın eline düşmek. Bazen oluyor annesi, kız kardeşi, kimse girmiyor cenazeye, korkuyorlar. Ama diriyken yanında oturuyorsun. Onun yemeğini yiyorsun, onun çayını içiyorsun. Öldükten sonra ne değişiyor? Hiçbir şey, sadece ruhu çıkmış.
İlk cenaze yıkadığınızda ne hissettiniz?
İlk cenaze yıkadım. Bizim bir akrabanın vesilesiyle ben işe girmiştim zaten. Dedi Asiye cenaze var, cenazeye geçeceksin. Dedim tamam. Geçtim, birdenbire cenazenin üstü açıldı. Ürktüm. Hani ilk cenazendir. Birdenbire kapıya koştum. Mehmet abi döndü dedi ki ne oldu, korktun mu dedi. Dedim yok dedim, sanki bu erkek. Dedi yo yo dedi, erkek değil dedi, rahat ol dedi. Onda biraz tedirgin olmuştum.
İntihar eden bir cenaze ile ilgilendiğinizde neler yaşadınız?
İntihar eden bir tanesini hatırlıyorum. Banyoda yazmasıyla kendisini asmıştı. Dizüstü çökmüştü, o beni çok etkilemişti. Morarma oluyor bazen. Bazen güzel görünüyor. Onu bilemezsin ki. Ancak Rabbül Alemin bilebilir.
Bu mesleği yapmaya başladıktan sonra Allah ile olan bağınız arttı mı?
Evet, her halükarda artıyor. Çünkü günlük sen 4-5 tane cenaze yıkıyorsun. Her adım atacağın yerde öleceğini düşünüyorsun. Çünkü ölülerin içindesin. Yani bu hayat öyle bir şey ki kiminki tamam olur bilmem. Bir tane adam hatırlıyorum. Adamın başı ağrıyor, ambulans çağırıyorlar. Kadın ambulanstan korkuyor, kalp krizi geçiriyor. Düşün, ambulans hiç adam için geliyor ama kadın kalp krizi geçiriyor. İnsan bilmiyor yani nerede öleceğini.
Ölüm Allah'a daha çok yakınlaştırıyor değil mi?
Evet.
Onunla meşgul olmak.
Bir de her mezarlığı gördüğün zaman zaten diyorsun ki sen neyin peşindesin ki? Eninde sonunda buraya geleceksin. Kaçışın yok, kurtuluşun yok. Rabbim ola ki hayırlı amel işlemeyi nasip etsin.
Peki ölümden korkuyor musunuz?
Ölümden onu çok seviyorum ya. Rabbim merhamet eder diyorum. Korkudan büyük sevgi olur mu? Hem çok korkuyorum hem çok seviyorum.
Peki ölüm sizin için nedir tam olarak?
Ölüm aslında yok olmak değil. Sanki bir odadan bir odaya geçiyorsun. Bu kadar basit.
Berzah alemi, burası geçici. Biz bunu bilerek zaten bu dünyaya geldik. Ölüm yok diye bir şey değil. Biz annemizden doğduğumuz gün ölümün olacağını biliyorduk. Sonunda olacağını biliyoruz. Rabbim ola ki inşallah ölürken kelime-i şehadet getirerek ölmeyi nasip eylesin. Öbür tarafta utanmayalım inşallah. Rabbim merhametiyle yargılasın bizi. Ananın, babanın, evladın, malın, mülkün fayda vermediği o günde bize merhamet etsin.
Peki Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayalhanem hakkında şunu söyleyeyim. Mehmet Yıldız hocamı sürekli izliyordum videosunda. İnancın olsun ki izlerken dedim ki keşke Mehmet hocamla karşılıklı konuşabilseydim. O da 3-4 yıl sonra geldi. Ali hocam sürekli der ki insanın ağzından bir kelime çıkar, o bütün dünyayı dolaşır, geri gelir seni bulur. Gerçekten iyi veya kötü ağzımızdan çıkana dikkat etmek gerekiyor. Seviyorum o programları, çok güzel anlatıyor Mehmet hocam. Çok akıcı, anlayışlı, insan idrak edebiliyor onun konuşmasını, anlayabiliyor. Rabbim işlerinde de başarılar diliyorum inşallah Mehmet hocamın da. Hakkınızı helal edin, ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Buraya kadar gelmişsiniz. Allah razı olsun hepinizden.
Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz.
Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de.
Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak?
Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.